Merhaba arkadaşlar, ben Two Face. Mount and Blade Warband'in kaldığımız yerinden devam ediyoruz. sekizinci bölüm olması gerekiyor bu videonun. Bakalım en son kaleye gelmiştik. İşte görevleri yapıyorduk. yedi çiftçiyi eğiteceğiz. Bu Garrett'ı, işte Gundur'u kurtarmıştık en son. Operasyon yapmıştık. <laughs> Şimdi e, amacımız Kral e, Ragnar ile, ile aramızı biraz daha böyle iyileştirip onun ordusunda yer almak artık. E, biraz hani tanınmak istiyorum diyeyim ben. Yani lordlar falan böyle bir en azından saygı gösterse iyi olabilecek. Şu terfileri yapalım. Yetenekler. E, şimdi yetenekler konusunda e, şöyle bir şey yapacağız. E, Borça ile Artimener'e kasacağım bu yan yetenekleri. Ee, bir de bu arkadaşların çevikliklerini e, yüksek tutmak istiyorum. Çünkü bunlara e, at vereceğim. İşte Baheştur hariç hepsi atlı olacak. O yüzden çevikliğe vereceğim. E, buradan da mesela bu Borça'ya e, zekayı on iki Borça'nın e, tespit etme e, şuradan e, tespit etme, iz sürme, bir de e, yön bulma. Bunları vereceğiz. Zaten bunlar yüksek. E, daha da ilerletmiş olacağız artık Borça'da. Şöyle yön bulmaya verelim bir tane. E, yine şunlara verelim. E, Lezarit e, sadece savaşçı olacak. Yani ona yan yetenek katmayacağız. Diğerleri savaşçı olsun istiyorum. Çünkü dağıtmak istemiyorum diyeyim ben. Bir dakika, eskiye dön diyelim. Zekayı, aslında zekaya gerek var mı? Bunun talimcisi zaten kuvvetli. Yok, gerek yok artık. E, çevikliğe verelim. E, biniciliğe verelim. Henüz erken ama binicilik için olsun. Yine de ileride lazım olacak. Sonra ileride seviye atlaması daha da uzun süre alacak. Ee, uğraşmak istemiyorum yani ileride bu tarz şeylerle. Şimdiden yapalım. Evet. Şöyle güç verelim. Talimciye verelim Nizar'da. Ee, talimciyi bir kere en yüksek yapacağız. Şimdi bunlar ee, şey gruptaki işte asker olacak, işte Nord savaşçısıdır falan, o tarz şeyler. Onların daha çok seviye atlamasına e, yarayacak diye biliyorum. Onu sağlayacak diye biliyorum ben. Bakalım, tam emin değilim ama öyle olması gerekiyor. Kendim zaten Hmm. Eskiye dön nerede ya? Çevikliğe verelim. Hı. Ee, evet, çevikliğe verdik. Şimdi. Hmm, ne verebilirim? Biniciliğe veremem. Yağmayı geç. O görev için verdik zaten ona. Envanter yönetimi yeterli. Şunlar yeterli. İkna henüz erken. İkna için. Şöyle vereyim ben. Bu demir vücut aslında çok işe yaramıyor ama e, çok verince daha da işe yarıyor yani. beş tane olunca on artması canımın çok iyi. Gönderli silah verelim. Mızrak kullanacağız. Ya hafiften artanı okçuluğa vereyim. Grubu hallettik, envanter. Envanter iyi durumda. Grup. Şu Rolf'ü düzmedik daha. Şimdi Borça, Lezalit, üstüne Rolf gelsin. Şuraya Mateldi alalım. Altına Nizar. Ee, Baheştur bir de Artimener kaldı almayı planladığım. Başka almayacağım. Adam. Rolf. Göreyim bir ekipmanını dostum. Binemiyorsun. Şimdi kılıcın aslında fena değil. Bir mızrağı al. Şunu da vereyim ya ben. Bunu satalım. Şunu tak. yirmi, yirmi. Şu daha iyi aslında. Şöyle dursun. Tamam, bu aynı. Bu durabilir. Bu durabilir. Bu durabilir. Bunu da satalım. Kalkan verelim bir tane. Şimdilik bir tane verebiliyorum artık. Kusura bakmazsın. Tamam. Bunlar satılacak şeyler. Diğerleri durabilir. Bu da dursun hatta da. Şu da dursun. Şunu satalım. Neyse, ee, şimdi gidelim Nordların oralara. Şu köydeki bir eğitimimizi yapalım. Biraz şehir dolaşırız. Ee, biraz lordlarla aramızı iyi tutarız. Güzel. Oo, seninle ilişkimiz çok iyi. Var mı başka görev? Ne diyorsun? Ne yapabiliriz ki?
Kervan köy. Gene yağmalarız, hiç sorun yok. Tamamdır reis. Sen artık en has adamım olacaksın benim. Öyle diyeyim. Hmm, yağmacı grup. Ee, şu Baheştur'u bir şey yapalım. Yükseltelim. Artık Baheştur'da şu becerileri vereceğiz. Evet, Baheştur şöyle bir yara bakımı. Ee, şuradan zekaya verelim. Yara bakımı cerrahlık olsun. Baheştur'a okçuluk, bir de tekerli silah kasacağız. Karakterimi de güçlendireyim. Güçlü germeye gerek yok. Kalkana verelim. Tamam. Evet. Kaydedelim. Ee, savaşmaya başlayalım.
That's a nice head you have on your shoulders.
Ee, bir de yavaş yavaş okçu toplamaya başlamak istiyorum. Ki taktik yapabileyim. Yani şu an taktik yapmıyorum artık. Bodozlama nasıl olursa öyle giriyoruz biz arkadaşlarla. Ama artık taktik yapayım çünkü e, asker kaybetmek istemiyorum. Daha büyük çapta savaşları girmeye düşünüyorum. Çünkü kuş, kuşatmadır falan o tarz şeylere de katılacağız. Böyle lordlarla falan da kapışmaya başlarız. Tabii çapulcu gibi olmuyor onlar. Kendime iyi bir mızrak alırsam çok güzel olur. Paso mızrak kullanırım ben. Kuşatmaları için de bir tane çift elli böyle güzel bir balta aldık mı tamam. Zırh önemli değil ya. Çok hasar almıyoruz fazla. Yine alıyoruz da yani ölecek kadar almıyoruz. O kadar asker de olacak yanımızda. Haydi beyler haydi. Sağ bırakmayın şunları ya. Evet, silaha kılıca geçme vakti. Bak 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 nasıl da durduruyor atını. Of. Öldürün şunları beyler. Etrafımı da sarmayın lütfen. Kaç kişi bir adam alamıyor musunuz ya? Bir öyle tam görev başı ölsün ya, o çöp zaten. Hım. Güzel şeyler çıktı. Hemen şunu takayım ben kendime. Şöyle bunları alırız hep. Gerisine gerek yok. Şunu da alalım da. Tamam. Eğilmiş mızrak mı daha iyi, çatlak mı?
Neyse çok bir şey fark etmez ya. Uğraşamayacağım. Güzel, bunlar birbirini de seviyor. Grup. Hemen terfileri yapalım. Hızlı hızlı gelişelim artık. Savaşlara atılalım. Boş boş dolaşmayalım diye düşünüyorum. Yavaş yavaş yalnız görevleri de yapalım istiyorum. Buradaki arkadaşlardan alıp. Çünkü ileride bol bol asker top-, toplamamız lazım. İki asker geleceğine dört asker gelir. Daha iyi olur hep. Bir iş var mı? Yok. Tamam. Hadi gidelim bakalım. Şehre. Öncelikle şunları bir satalım. Şimdi şunu satalım. Kılıç, şunu satalım. Fırlatma baltasıyla işimiz olduğunu zannetmiyorum. Şu dursun. Hadi. Şunu da satalım. Şu da dursun. Hı. Bunlar böyle dursun. Tamamdır. Han'a bir gidelim bakalım. Kervan muhafızı. Konuşalım ya. Yok ya, ne yapacağım seni ben. Çöpsün bildiğin. Paralı askerler aslında iyi savaşır da yani. Paralı askerle işimiz olur mu bizim ya? Köle tüccarı var mı ki kölemiz? Yokmuş. Kaleye gidelim bakalım kim var. Kral mısın sen? Değilsin bence. Kimsin? Kontmuş. Bu kim? Kont, senin bunlarla ne işin var lütfen ya? Tamam reis. Hemen şunları bir ayarlayalım bakalım. Rolf. Ver şu saçma sapan şeyi ya. Tak bakalım. Tak bunu da. Tamam. Miğfer dağıtacağız. Şu çöp. Matelt. Göster ekipmanı. Bu nedir Matelt'cim? Tak şöyle sağlam sağlam şeyler. Daha da iyi ol. Zaten iyisin. Daha da güçlen. Baheştur. Ver şu çarığı. Neyse al. Tamam. Hemen satalım şunları. Yola koyulalım. Nerede bu Kral Ragnar? Arayalım. Bu arada bakalım. Doktor, yoldaş, yoldaş. Şunu, seni yoldaş yapalım. Tamam, herkes yoldaş. Güzel. Devam. Queen köyünü yağmalamışlar. Yapacak bir şey yok. Kimse var mı? Reis. Sen kimsin? Tregor, Tregor. Sen de benim has adamım olabilirsin.
Gel bakalım. Var mı görev? Yok, tamam. Yok, tamam. Olsun ya, en azından bir duyun ismimizi. Böyle böyle biri varmış. Güçlüymüş, iyiymiş. Dur bakalım. Konuşalım bakalım kardeş. Var mı bir görevi? Eğitebilir misin? Kaç adam altını? Oha! Cık, hayatta. Yok. Nord kahramanı satılır mı ya adam? Gönüllü toplayalım bakalım. Köyleri eğitelim. Başlayalım eğitime. Buraları biraz sıkıcı ya. Aksiyon istiyorum ben. Kapışalım istiyorum. Kuşatmadır falan, böyle büyük muharebelere girelim. Hiç uğraşamayacağım. Direkt pataklayacağım seni. Hadi bitmedi mi eğitim? Bitmedi mi? Of. Hadi. Yeter ama hadi. Oğlum iki tane vuruyorsun ölüyorsun zaten ya. Çiftçi. Git tarımını yap ya. Bir şey oldu mu? Haber ver. Biz hallederiz. Biz ne güne duruyoruz ya. Çiftçiler dursun burada da aman bir şey olmasın o reislere. Nasıl ya? Böyle haydut yoktu eskiden. Ya da vardı da ben mi bilmiyordum. Çekerim kılıcı. Keserim herkesi. Oha, bunlar burada beni öldürecek gibi. Gibi gibi. Şöyle kaça kaça geçerken en iyisi. Yeter ama ya. Beyler hadi. Gebertin, sağ bırakmayın hepsi, hiçbirini. Piyadeler siz de ucum, yapacak bir şey yok. Baheştur'u öldürmeyin. Ya üç beş hayduta biz düşersek yani bırakalım oynamayı. Çiftçiye mi kaldık biz? Aa.
Abi çiftçi geliyor ya. Yardımımıza çiftçi koşuyor ya. Yok, ödüle gerek yok, sağ ol. Şöyle gidelim bir Tir şehrine. Han'a gidelim hemen. Kim var kim yok. Gözcü. Gözcü ne yapacağız seni, boş ver. Zıplayalım şöyle bir. Evet. Ramon sen kimsin? Şair. Ne yapacağız şairi? Hadi kral neredesin ya? Lütfen. Usta var mı görev? Ne diyorsun? Kaçak köle mi var? Ciddi miktarda borcum var. Tamamdır ya, hallederiz, hiç sorun yok. Gel bakayım sen buraya, gel gel. Sen bizim Lord'a yanlış yapmışsın. Hı? Oğlum Lordlar için var ya harcamayacağım adam yok. Kendi adamlarım dışında. Çiftçiymiş. Müftçiymiş hiç. Alayını keserim. O derece. Kaç adam? Aa, yok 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 yok, sağ ol. Şu kaleye de bir bakalım. Görüşelim reis. Kimsin sen? Bulba, tamam. Var mı bir isteğin? Yok, tamam. Bulba birini sorayım ben sana. Nerede bir Nerede bu kral? Sargot şehri, tamam. Hep Q'ya basıyorum nedense. Şöyle koştura koştura devam edelim. Kaçak köylüleri getir. Kaçak. Niye başarısız oldu ya?
Trigun konuşabilir miyiz? Var mı bir görevin? Ne kadar? Altın beş not. Yok ya, eğitmem ben. Sen eğit ya. Kendi adamlarımı yollar mıyım ben sana? Var mı bir görev? Vergi toplarız. Sorun yok. Bakalım kaç güne? elli gün, tamam. Kergitlere musallat olacağız bir de. Topla. Turegor bir saniye. Bir görev yok. Surdun var mı bir görevin? Ne kadar? beş not. Yok yok yok. Git kendine it da. Oğlum niye herkes benden asker istiyor? kırk kişi şurada ya. Aa, bize mi göz diktiniz? Kime görevi açıklayacaktım? Hayda. Harald. Var mı bir görevin? Yok. Ragnar. Reis. Yok. Kılıcımı sunmaya geldim. Daha derin. Ya aman. Ragnar niye kabul etmiyorsun ki bizi? Bir dakika, burada kim var? Logarson. Burada Carrot. Ne oluyor pardon? Toplaş toplaş. Ha, turnuva var. Katılırız. Kalın burada, ben hallediyorum. Kal burada. Kal, hepsi bende. Evet, bu şekilde <laughs> şov yaptık küçük. Bahise devam. Oo, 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 beyler beyler beyler, çok kötü çok kötü. Gir hemen, gir gir gir, öldür bunları, yoksa bizi öldürmeye geliyorlar. Gelin lan, kaç kişisiniz? Ordu olsanız ne yazar? Ordu olsanız ha? Bizim burada kiralık kılıcımız var ya, adam olun. Kalın burada, kalın burada. Şu ikiyi ben alıyorum, diğerleri sizin.
Bravo, bak bak, sıfır kayıp. Kralım. Beraber kılıçla çarpıştırdık. Kal burada, kal burada. Dalın. Hadi ben çektim, siz kesin. Neyse ben öldürürüm hepsini ya. Of. Şu kılıca baksana, çok güzel. Devam. Bakalım. <laughs> Krala vuramam ya. Kral. Turnuvada yensem astırır mısın beni? Hı? Turnuvada yensem öldürür müsün beni? Kalkanımı mı parçaladın? Pislik. Ah, kimle kapışıyoruz biz? Reis sen kimsin? Kalbini söküp alacağım. Ay, kaleye gidelim ya bakalım. Herkes burada. Oo. Ne güzel toplanmışsınız. Seninle konuşabilir miyiz? Haralt'ın kızı. Sordum kardeşi. İyi. Güzel. Of. Müthiş. Seninle de konuşalım mı? Gerek yok şimdi. Problem çıkartın. Ne kadar? beş not savaş. Hayır. Yok. Eğitim yok. No eğitim. Komutanım sanki ben senin emrinde. Böyle artistlik yapmayacaksın. Lütfen. Tamam ya reis, hiç problem yok. Kral. Yok mu görevin? Kral. Kral tamam ya. Senin için adam yetiştiririz. Hadi bakalım.